Adıyaman'daki Çat Barajı'nda yüzen adaların korunması amacıyla başlatılan sabitleme çalışmalarında ilk adım başarılı oldu. Uzmanlar iki hafta önce sabitlenen seksen metrekarelik bir adada inceleme yaptı. Adanın yerinden hareket etmediği belirlendi.
Rüzgar ve değişken su seviyesi nedeniyle yer değiştiriyorlardı. Yüzen adalar sabitlendi. Çalışmalardaki ilk adım başarılı oldu. Adıyaman'da Çat Barajı'ndaki tescilli tabiat varlığı olan yüzen adaların korunması amacıyla proje başlatıldı. seksen metrekarelik bir ada dört adet yedi yüz elli kiloluk beton bloklarla yerine sabitlendi.
G P S ölçümleri yaptığımızda adanın yerinden oynamadığını ölçtük. Zaten bu ölçümden sonra adanın üst koruma planlarına geçtik.
Böylece yüzen adaları sabitleme projesinin ilk aşaması başarıyla tamamlandı.
İki hafta önce tekneler yardımıyla barajın ortasına sabitlenen yüzen adalarda çelik kafesleme sistemi yapılıyor. Bu uygulama sonrası proje başarılı olursa kıyıdaki diğer adalarda sabitlenecek.
Yaklaşık yüz dönümlük yüzen adaların komplesini kurtarmayı amaçlıyoruz. Bu proje dünyada ilk defa uygulanan bir proje. E, bu proje şehrimiz için için önemli. Bir turizm açısından jeolojik, jeolojik mirasımız olan Çelikhan Yüzen Adalarını kurtarmış olacağız.